Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Slither.io'nun 2. bölümünü çekeceğiz. Hemen başlayalım. Niye sessiz başladım ben ya? Sessiz oldu, dönemedim. Ben kırmızıyı seçeceğim ya. <laughs> Seçeceğim. Neyse ya da bunu seçelim. Ne haber? <laughs> Birincinin adı C. Çok normal bir isim. Ama alfabeye göre normal bir isim. <laughs> Türkçe alfabesine veya diğer. <laughs> Sardım onu. <laughs> Çok kolay sardım. Hayatımda sardığım en kolay adam. <laughs> Bu adam bak yayılmış. Tarlaya yayılmış. <laughs> Etrafına yayılsa bile ben onu hala sararım. Çünkü çok uzunum. <laughs> Aldım onu. Dostumu kapıyorum, kaptım. <laughs> Daha adamı sarmadan adam bana çarptı. Diye böyle dıs. Şu adamı sarsam mı ki? Allah Allah. Acaba sarıldı mı ya? Bana sarılsa ya bir bana. Yo, ben ona sarıldım doğru. Ama bak gitti. <laughs> 7000 olduk bile, çok kolay olduk. Bak bak bu uyuz ha. Uyuz, harbi uyuz bu. Şu az önce şurada hızlanan sapsal. <laughs> Bana uyuzunu yapıyor kesin. Biliyorum ben onları. Adamla kafa kafaya geldik. Alamıyorum. Şunları da şöyle alayım. Aha, adam intihar etmek için hazırlanıyor. <laughs> Hazırlandı ve başladı. Yarışa başladı. Formula 1 yarışı. Ama kaza yaptı ve hayatını kaybetti. Çok yazık. <laughs> Kafa gitti. Yakaladım onu. Sarıldığının farkında değil ya da. 2 saat orada döndü, döndü, döndü. Ama bak buna çarpma ihtimalim yüksek ha. Benim her şeyi almış. Uzaklaşıyorum. Kendi ölüyor. Gitti. <laughs> Birinci hala. İkinci, beşinciyiz. Arkadaşlar beşinciyiz. Şöyle şunu da alalım. Evet. Oyuncu bırak. Neyse. Gitti. Abi solucan gibi oldu tam yani. Ama upuzun solucan. Abi 14.000 oldum hala ama. Bir şüphelendim de. Neyse. Bu kendimi sarmak istiyorum. Arkadaşlar sarmaya biraz üşeniyorum. Ama biraz kaşınıyorum. Woohoo! İşte bu. Deden dede de de. Abi ben niye böyle şapşal şarkılar yapıyorum? Kendi sülalemin içine girdim. Bak bunları ayırdım ben. Seni ayırmaya gerek yok da. Oo. Abi bana ne oluyor? Nasıl lan sen benim içime alıyorsun? Gibi oldu. Ay, abi uyuz oldum. Sarmayacağım bir daha. Abi bak bu çok araya. Öldürsün mü? Hemen alıyorum. Ulan dede dedi. Allah Allah. Dördüncüyüz. İçinde dolanacağım. İçimde dolanayım ki kimse bana vuramasın. Taktik. Mesela birinci şey yapana kadar, ölene kadar bunu yap. <laughs> Zeka. Veya birinci olma. <laughs> O da var. Abi ben tek tek saracağım ya. Tek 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 dedim. Üçerli sardım. Ne kadar saçma. Uyuz oldum.
Laporte. Ay git ya. Bana ne? Küstüm. Küstüm. Hı. Ya ama bak burada 19.167, burada 19.033. Çok az kalmış koruma kırmaya. <laughs> Gel lan buraya. Uyuz oldum. Kendime uyuz oldum. Abi harbiden risklere gireceğim artık. Artık vallahi kendime uyuz oldum yani. Ne böyle? Ne böyle oğlum sen? Ne böyle? Ne böyle? Ne böyle? Ne böyle? Ne böyle? Ne böyle? <laughs> Hızlandırma gibi oldu biraz. Abi niye kasıyor? Oyun kafayı yedi. Anladık. Benim öleceğimi bildiği için kasıyormuş oyun. <laughs> Uyduruk. Evet. Hadi be. Yani hadi be. <laughs> Ben buna uyuz oldum ha. Bu benim yemimi çaldı. Yemimi çaldı. <laughs> Bu da benim yemimi çalanın yemini çaldı. <laughs> Bu gitti artık. Tamam. Olabilir. Bir dakika. Ellerim kırıldı. <laughs> Saçma sapan şarkı uydurdum ya. Şarkıcı olsam mı daha iyiydi acaba? DSA ne oğlum? DNA değil miydi o? <laughs> Arkadaşlar sizce böyle çektiğim videolarda günün sorusu falan böyle sorayım mı? Düşünün. Yapın, edin. <laughs> Yorumlara yazın. Bir önceki videoda da yok. Dünkü Slither.io videosunda da söylemiştim. Jojo. Adamın adı Jojo. Of, abi ben niye bu kadar riske giriyorum ama riske de giriyorum ama çok da yeniyorum da. O da var. <laughs> Adam bebe ya. Mavi gözlü. İki Mavi gözlü. Ama biri gitti. Bir giden <laughs> mavi gözlüler. Ya abi şu fail kaç? 9195 miydi la o? Aynen 95'miş. Ya abi 7000 oluyorum. Her baktığımda 7000. Yani her girdiğimde 4000'e 4000 veya 7000 oluyor yani baktığımda. Niye? Sen benim çalmadın. <laughs> Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi günün sorusu yapalım mı? Bunu yorumlara bekliyorum. <laughs> Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.